Selamun aleyküm. Göçmenlerin sofrasından eksik olmayan dızmanayı, yani göçmen böreğini tüm püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Bu arada göçmen arkadaşlarıma selam olsun. altı su bardağı un ölçüsüyle yapacağım. Gördüğünüz üzere yine tezgahın üzerine unu verdim. Ortasını genişçe bir havuz şeklinde açıyorum. Geniş havuz yapmak işleri her zaman daha da kolaylaştırıyor. iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Suyum içme suyundan birazcık daha sıcak. Yani içme suyundan bir tık sıcak dedim. Bak yanlış anlaşılmasın. Bir paket instant maya kullanıyorum. Kuru maya. O şimdi aktive olacak. Ve bir çorba kaşığı toz şeker ek-, ekliyorum. Mayanın aktivasyonunu hızlandıracak. Ve bir tatlı kaşığı tuzu kesinlikle nereye ekledim? Onun üzerine koydum. Çünkü aktivasyonu bozar. Ve sonra efendim havuzu yine her zamanki gibi taşırmadan içeride bıdı bıdı böyle yoğunlaştırarak, gördün mü, taşırmıyorum. Şimdi bana oradan ya ben bunu kabın içine yap, kabın içinde yap ama işin gerçeği, rahatı, güzeli bu. Bak mis gibi çıkarttım ortaya. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Bunu bir kabın içerisine koyuyorum. Streçle üzerini kapatıp, e, böyle oda ısısında bekleteceğim. Bir saatte bu mayalanacak. Aha bak, görüyor musun mayayı? İşte böyle oluyor. Strece yapışmış o. Onu spatula ile kazıyıp alacağım. Artık kesinlikle un kullanmıyoruz. Unla işimiz bitti, tamam mı arkadaşlar? Şöyle güzel parmaklarını toparlayıver onu. Gözümün bebeği. Al tezgahın üzerine. Heh. Şimdiki efendim şöyle bir iki bıdı bıdı yapınca tüm yapışkanlıklar gidiyor, tamam mı? Bunu bir tartıyorum ben. bir kilo iki yüz gram ekmek hamuru yaptık. Poğaça hamuruyla karıştırmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu dört eşit bezeye çıkart, e, kesiyorum. üç yüzer gram bir beze. İstersen fırından ekmek hamuru alarak da bunu yapabilirsin. Aynı şey. Şimdi teker teker bezeleri birazcık yağ versene oradan. Parmaklarını yağlayıver. Tamam. Şimdi güzelce uzatıver onu. Pide gibi açıvereceğim bunu, tamam mı? O kadar güzel bir hamur ki bu. Yapmak da çok eğlenceli. Keşke sen de benim gibi hamur yapmayı sevsen. Ya da seviyorsun, bilmiyorum. Böyle böyle açılıyor. Hakikaten çok rahat oluyor her şey. Sonra bunun içerisine bir iç harcı, istediğin iç harcını yaparsın. Ben böyle uygun olsun diye bir de zaten güzel olduğu için peynirle yapıyorum. Ee, şey, lor peyniri efendim. Maydanoz, çörek otu. Yani beyaz peynir de olur da beyaz peynir kaçmasın, haberin var. Sonra böyle bu şekilde kapatıyorum. Hemen yapışa geliyor zaten. Görüyor musun? Heh. Şimdi bunları nasıl üstünde biraz ellerinle şöyle ufak ufak. Aferin sana. Şimdi bunu keseyim. İstediğim boyutlarda da keserim. İki parmak genişliğinde kesiyorum. Ellerime iyi bakıyorsun inşallah sen.
İşte böyle bütün bezeleri aynı şekilde işleyeceğim, hazırlayacağım yani. Bu benim tepsim. Şimdi küçük bir tepside yapmak istiyorum. Ee, tepsinin tabanını istersen şey fırın kağıdı koy veya her tarafına e, benim yaptığım gibi cıvık yağ sür. Çok sıkı dizme çünkü bu şimdi tepside de be- bekleyecek, şişecek iyice. Bunu al kenara. Geriye bir tane beze kaldı. Benim kek kalıbım var. Kek kalıbım yirmi üç santimlik. Ona fırın kağıdı koydum tabanına. Kenarlarına da cıvık yağ sürüyorum. Onun içerisine de bir bezeyi şöyle yerleştiriyorum. Hafif boşluk bırakıyorum. Bir de sos yapacağız. Arkadaşlar bak buraya bakar mısın? İzlemeye devam et. Çünkü özel bir sosu var. Tüm adabını en uygunuyla anlatıyorum. Başka yerde bunu imkan yok, göremezsin. yirmi dakika bekledi böyle. Bak nasıl şişti, gördün mü? Tamam, masanın üzerinde beklettim bu arada, onu sorarsan. Şimdi bunu bir ön pişirme yapacağız. Sadece on dakika. Sıcak fırına, fanlı ayarda yüz seksen derece ısıda birinci ve üçüncü rafta pişiriyorum. Aynı anda fırına verdim, tamam mı? O on dakika pişerken şimdi gel özel sosunu yapalım. İki tane yumurtayı kaba kırıyorum. Yarım su bardağı cıvık yağ ekliyorum. Bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıp pürüzsüz hale getiriyorum. Kıvamına bakıver. Bakıyor musun? İşte böyle olacak. on dakika geçti. Şimdi fırını kapatma. Fırından çıkarttım bak. Önden bir kızartma yapmak işleri ne kadar da güzelleştiriyor. Üzerine sosu iki tepsiye de pay edeceğim. Ondan sonra bak üstüne kadar geldi. Üstünü kapattım. Tekrar veriyorum fırına. Ötekini de sosta. Bütün sosu bitirmiş olacağız, tamam mı? Fırındaki tek değişiklik fanlı kısımda pişiriyordum ya. Alt üst ısıtmaya getir. Sana zahmet. Böyle tamamen kızarıncaya kadar pişireceğiz. Niye alt üste getirdik? Hani altı pişmez falan diye, tamam mı? Sağlam almak için. Sosla da yirmi beş dakikada çok güzel pişti. İlk sıcağı çıkıncaya kadar elleşme. Bir on dakika bekledikten sonra tepsiden çıkart, kelepçeli kalıptan çıkart. Aha böyle götür gitsin. Yumuşacık, böyle acayip lezzetli de güzel bir şey. İnşallah sizler de dener yaparsınız. Saygılar.